Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugünkü inceleme yapacağımız atomizerimiz Aromamizer Supreme V3 olacak. Yaklaşık bir hafta önce falan geldi. Bir açtım, denedim, uzun zamandır bekliyordum. En azından da hani bir öngörüm olsun. Ona göre de size rahatlıkla ne nedir diye bir anlatayım diye birazcık beklemiş oldum. Kutu içeriğimizle başlayalım. Şöyle açalım. Kutu içeriğimizde neler var? Bir tane Aromamizer atomizerimiz var. Şu şekilde şöyle kenara koyalım. Mesh kitimiz var. Şunun içerisinde. Mesh kit için ayrı bir video yapacağım. Sarımı ile alakalı. Şöyle kenara koyalım. Mesh kitini kullanmadım. Onun haricinde şurada 510 drip tip çeviricisi var. Bunun şöyle bir tane çimneyi mi denir buna? Çimneyi denilebilir aslında bakarsanız. Aparat. Şimdi bunun içindekiyle farkını göstereceğim. Bir de şurada 7 ml camımız var. Bubble cam var şöyle 7 ml bir tane. Onu koyalım içine. Bununla işimiz yok. Haricinde çift sarım deki çıkıyor içerisinden. Hepsinin içerisinde de skunk pin var. Mesh kit dahil. Ekstra O-ringlerimiz vesaireler var. Altında bunun işte kullanım kılavuzu gibi şeyler bulunuyor. Bu da dediğim gibi 510 drip tip çeviricimiz. Ekstradan içerisinden tabii bir tane şey çıkıyor. Tornavida gibi bir şey çıkıyor. Kullanabilirsiniz onu. Bu da zannedersem 510 drip tip çeviricinin plastik olanı. Bu metal olanı. Şöyle koyalım. Bunu kullanmayacağım. Çift sarım dekimi de şimdi kullanmayacağım. Çünkü single daha çok hoşuma gidiyor, single sarım. O yüzden single deck kullanacağım. Şunu göstermek için tutuyorum. Ne işe yaradığını bakalım. Şimdi şöyle bir çimneğimiz var. Boru şeklinde. Bunun hali hazırda içinden çıkanla farkı şu çevresi, aslına bakarsanız bu daha geniş bir çevreye sahip. Bu arada bu kapağı bildiğimiz aromamizer'lardaki gibi hani çevir aç kapaklardan değil, hani yivli değil aslına bakarsanız. Şöyle yarım turla açılan şeylerden, top cap'lerden koymuşlar. Burada geniş bir likit koyma haznemiz var. Üstü tamamen hani bildiğimiz standart aromamizer'larda nasılsa bunda da aynı şekilde likit alanımız var burada. İşte likit şu anda akımı kapalı. İşte bunu açığa getirdiğiniz zaman da şöyle çevirelim. Şöyle yaptığınız zaman da şuradaki içeride bulunan likit kanalları aktif olmuş oluyor. Şunu sökelim. Şimdi bu üst şeyimiz çıkıyor. Şöyle. Şöyle kenara koyalım bunu.
Bu chimney'i, yani içinden çıkan chimney, şu diğeri, buna göre daha dar bir alana sahip. Yani daha sıkı bir içim sağlıyor bunu kullandığınız zaman. Diğeri daha havadar bir içim sağlıyor size. Bu şöyle çektiğiniz zaman çıkan bir yer, parça. Yıkamıştım ama hafif nem kalmış. Şöyle hemen kurulayalım. Şurası işte bizim juice kontrolümüz, juice flow dediğimiz alanın kontrolünü sağlayan bölüm aslına bakarsanız. Şöyle ayrılıyor bu da buradan. Bunların hepsi parça pinçik olabiliyor arkadaşlar. Ayırabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Şöyle dursun, en son toplarız. En altta dekimizin bulunduğu alan var. Şunu açalım. Tabii şunları çıkarttığım için tutacak alan kalmadı. Şunu şöyle bir koyalım. Tüm aromizer'larda olduğu gibi burası yukarıdan likit koyduğunuz zaman likit ilk önce buraya geliyor. Buradan da şu alandan şöyle netleyeyim. Şu alandaki pamuğu besliyor aslına bakarsanız. Aromizer'lardaki dek olayı birazcık farklı. Yani alttan komple çıkmıyor. Dekini şöyle çıkartıyorsunuz tek olarak. Pamukları da tam böyle aşağıdan çıkacak şekilde değil, buraya oturtmanız gerekiyor. Likiti şu alanlarda bulunan şu şöyle göstereyim. Hatta bir şey alalım. Şunu da gösterelim. Şu alanlarda pamukları oturtmak gerekiyor. Likit çekimlerini tam bu alanlardan yapıyor. Bu arada bunların bu alt vidaları da değişip skunk için, yani skunk modlar için de kullanabiliyorsunuz. Ben single sarım bir şey yapmıştım. Gene bunun üzerinden sarım yapacağım. O şekilde devam edeceğim. Şunu da oturtalım yerine. Tamam. Şimdi modumu alayım. Taktığım Clapton tel yaklaşık 33 ohmluk olması gerekiyor. 0.33 ohm diye verdi değeri zaten. Bir dry burn'ünü yapayım şunun. Gayet güzel bir şekilde dry burn'ümüz oldu. Şuradan pamuğumuzu alalım. Yani ekstradan da aklıma gelen bir şey yok. Şöyle işte 810 drip tipi var. Bununla ilgili zaten Aromamizer serileri hepsi birbirinin aynısı. Baktığınız zaman boyut farkları oluyor. İşte Supreme diğerlerine göre V3 olan, diğerlerine göre en kompakt olanı diyebilirim. 25 mm boyutuna sahip bir atomizer. Şöyle bir pamuk aldım. Şunu hafif şöyle şeyini alalım üzerinden.
Cotton Bacon ya da hadi Muji kullanalım ya. Niye Muji kullanmıyoruz ki? Muji pamuk kullanalım bu sefer. Hep Cotton Bacon kullanıyoruz. Ben Muji pamuğu çok seviyorum. Emişi bana göre tüm pamuklar içerisinde galiba en iyi pamuk emişine sahip. Gayet güzel bir şekilde beslemede falan hiç sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Muji pamuklar şöyle parçalar halindedir aslına bakarsanız, poşetten çıkarttığınız zaman şu şekilde çıkar. Bunun üstünde ve alt tarafında birer katman vardır. Pamuklama yaparken o ince katmanları almanızı tavsiye ederim. Birazcık sert kalıyor çünkü o kısımlar. Sert kaldığı için de hoş bir doku yaratmıyor. O yüzden şöyle üst kısmını alıyorum bunun. Bunu hafif şöyle inceltelim ki emişi de kolay olsun. Diğer pamuklara göre daha uzun ömürlü gibi geliyor bana kullanım açısından. Kimileri beğenmiyorum diyor. İşte Muji pamuğu lezzeti vesairesi güzel olmuyor diyor. Hani bir şey diyemem tabii ki o konuda. Şöyle pamuğumuz ne sıkı ne gevşek kıvamında olacak. Şuradan kenarlardan keselim. Bu pamuklar artık hani kullanırken belli bir zaman sonra göz kararı olarak yaptığınız atomizer deklerinde insanlarda alışkanlık oluyor ne kadar kesebileceğiniz. İsterseniz şöyle hafif tiftebilirsiniz pamuğu. Tiftmeseniz de olur. Tamamen size kalmış. Hani tiftiğiniz zaman ne oluyor? Uçtaki kalınlığı almış oluyorsunuz. Pamuğun emişi daha çok hızlanmış oluyor buna göre. Hemen şöyle koyalım. Tam aşağıdan çıkmasına gerek yok. Zaten hani dibine oturduğu için bu gayet düzgün bir şekilde çekimini sağlamış oluyor. Şöyle de kontrol edebilirsiniz alt tarafından. Yani pamuk şuraya düzgün bir şekilde oturması lazım ki likit çekimini rahat yapsın. Bunda Ruthless'ın Grape Drunk'ını kullanacağım. Likit olarak 6 mg bir likit. Likitleme yaparken küçük ateşlemeler yaparsanız pamuğunuzun likite doyması daha hızlı bir hal alır. Daha çabuk likiti çeker.
Çok güzel üzüm üzüm kokuyor. Grape Drunk çok lezzetli şeyin. Rootless'ın bu arada. Denemediyseniz tavsiye ederim. Özellikle saltı da ayrı bir lezzetli oluyor bunun. Şimdi dekimizi sökelim. Bunu şuraya oturtmamız lazım. Zaten bunu oturtabileceğiniz bir yer var. Hani bunun çeltikleri, şurada çentikler var. Şöyle küçük küçük. Onun haricinde bir şekilde oturtamıyorsunuz bunun arkasına. Hemen şuraya dekimizi oturtalım. Alt kapağımızı kapatalım. Şuradan likit şeyimizi kapatalım. Evet. Daha ferah ve daha bol buharlı bir içim için tabii ki geniş olanı tercih etmeniz lazım. Bunu da olur mu bilmiyorum ama sanki MTL içimde olur gibi geliyor bana. Ama iç hazne birazcık geniş kalıyor tabii bunun için. Bir denemek lazım. Hani denemedim. Deneyeceğim onda nasıl oluyor. Çok merak ediyorum. Hani MTL içimi kaldırır mı acaba diye. Yani olabilir, olmayabilir. Zevk meselesi tabii ki ya bunların hepsi. Camımızı kapatalım. Evet. Kapattık. Şuradan likitimizi koyalım. Aynen. Üst kapağımızı kapatıyoruz. Ve atomizerimizi takıyoruz. Şimdi bunun hava kanalı ayarları da çok başarılı. Birli, ikili ve üçlü olarak yapılmış. İstediğiniz şekilde hava kanalı ayarı yapabiliyorsunuz. İsterseniz hani şöyle her iki taraftan da 5 olsun veya daha da kısıp şöyle sadece 4 tane olsun. Tam sıkı, yani sıkılık ayarını bu hava kanallarından çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bunda şöyle 2'de durması yeterli gibi sanki. Şuradan juice flow'umuzu açıyoruz. Hani açtığımız zaman şurada köpükleri görüyorsunuz, baloncukları. Baloncuklarla işte aşağı doğru kaymaya başlıyor ve beslemeye başlıyor. Yani bir ateşleme yapalım. Bakalım sonrasında da diğer sarımlarını nasıl yapacağımla ilgili videolar çekip tekrar yükleyeceğim. Ben aroma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aroma konusunda gayet başarılı bir atomizer. Ama bu Grape Drunk'la ilk defa deneyeceğim nasıl olduğunu.
Gayet başarılı. Sanki böyle ekşi üzüm yiyormuşum gibi bir tat geldi. Gayet güzel. Şimdiden çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.